Sevgili seyirciler, yüzde yirmi beşlik yasal sınıra rağmen geçen yıl yüzde yüz zam yapan kiracılar bu yıl içinde yüzde altmış beşlik zam önerdi. Kirayı iki buçuk kat arttırmak isteyen ev sahibi ise bunu beğenmeyip çıkmalarını istedi. Kiracılarını çıkartamayınca da sahte senetle icra davası açtı.
Bizim daha önce yaptığımız kira sözleşmesindeki dört bin liralık seneti dört yüz bin lira olarak sonuna sıfır ekleyerek bizi icraya verdi.
üç yıllık kiracılarından fahiş zam talep etti. Alamayınca da sahte senetle kumpas kurdu. Kiracılar da kendilerini bu pankartla savundu.
Ben artık yani e, te- telefonla tehditlerden, normal tehditlerden vesaire bıktım.
Aynı kişiye ait dairelerde oturan öğretmen Alper Öztürk ve Yunus Mehmet Çelik önceki yıl yasal sınıra rağmen yüzde yüz zam yapmıştı. Bu yıl içinde yüzde altmış beş zam önerdiler. Çok daha fazlasını isteyen ev sahibi de çıkmalarını talep etti.
sekiz bin olan kiramı e, tüfe üzerinden yüzde altmış beşten on üç bin T L yapmak istedim. Kendisi çok abartılı bir rakam olan yirmi bin söyledi. Bizim memur olarak aldığımız zamın ortada olduğunu söyledim.
İkili dairelerini tahliye etmeyince ev sahibi onlara akıl almaz bir tuzak kurdu.
Bizim daha önce yaptığımız kira sözleşmesindeki dört bin liralık seneti dört yüz bin lira olarak sonuna sıfır ekleyerek bizi icraya verdi.
Falan imza bana, geri kalanı kendisi dolduruyor.
Utanç verici bu suçlamayla karşı karşıya kalan kiracı Alper Öztürk sesini duyurabilmek için evinin balkonuna pankart astı.
Ben de karşı bir hamle olarak balkonumun camına tam olarak ne yaptığını tüm kiracıların görmesi açısından astım.
Pankarttan sonra tehditler aldıklarını iddia eden iki kiracı bunun da hesabını sormaya hazırlanıyor.
Davalarımızı açtık, hem itirazda bulunduk, hem e, bu konuyla ilgili e, evrakta sahteciliğe giriyor ve bunun ciddi sonuçları var, ciddi hapis cezaları var. Bunlarla ilgili gerekli davalarımızı açtık.